Narsist kurbanlarını nasıl manipüle eder? Bildiğin üzere narsist akıl oyunlarının ustasıdır. Ancak bazen oyunlarını deşifre etmek o kadar da kolay olmuyor. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Videolarımı kaçırmak istemiyorsan kanalıma abone olur ve beğendiysen beğeni bırakırsan çok mutlu olurum. İşte narsistin seni delirtmek için oynamayı sevdiği bazı oyunlar. 1. Masa tenisi. Narsistle çıktığında bir noktada narsistin nasıl çalıştığını anlamaya başlıyorsun. Davranışının biraz masa tenisi oyununa benzediğini fark ediyorsun. Bir narsist topu sana geri atarak düşünmek için zaman kazanır. Onun için sen, sen değilsin, rakibisin. Bu nedenle narsist her zaman topu sana geri atar. Davranışının sorumluluğunu üstlenmek zorunda kalmayacağını umar ve bunu sana aktarır. Narsist, yansıtma, inkar ve suçlama yoluyla senden kendisinin aslında sorumlu olduğu bir şey için özür dilemeni ister. Kendisinden kaçmak istiyorsan gözün daima topun üzerinde olsun. Başka bir deyişle onun motivasyonlarının ne olduğunu ve bir sonraki hamlesinin ne olacağını anlamalısın. Topu yakalayıp narsiste geri göndermeyi bırak. Çünkü tek başına masa tenisi oynaman zordur. Topa karşılık verecek bir rakibe ihtiyacın var. Ya topu bırak ya da uzaklaş. 2. Gel git. Bazen narsistin güzel anları olur ve bir partner olarak ilişkide aslında bir alışveriş olduğu hissine kapılırsın. Narsistin bir miktar empati sahibi olduğunu düşünürsün. Ancak gelgit çok hızlı değişebilir. Narsist işlerin fazla barışçıllaşmaya başladığını fark ettiğinde ansızın sana yeni planlarından bahseder. Örneğin sana hayatta yeni bir hedef peşinde koşmak istediğini, seyahat etmek istediğini ya da hayatında büyük bir değişiklik planladığından söz eder. Bunu kendini kötü veya güvensiz hissetmen için yapar. Seni küçük ve aşağılık hissettirmek ister. Sakin ol ve onun adına mutlu olduğunu söyle. Zira hayatta kendi planların ve hedeflerin var. Ruh halini bozmaya çalışacak. Ama sen ruh halini koruduğun sürece fazla uzağa gidemez ve tüm çabaları boşa çıkar. 3. Bilgi çarpıtması. Narsistin kötü davranışları açığa çıktığında bilgiyi çarpıtır ve kendisinin kurban olarak görünebileceği hikayeler uydurur. Suçlayacak başkalarını bulmak onun kaçış yoludur. Bunun onun yanına kâr kalmasına izin verme. Hikayelerindeki güvenirliğe ve somut gerçeklere dikkat et. Diğer taraftan bunları objektif bir şekilde açıklamaya çalış. Narsist nesnel düşünceyle ilgilenmez. Seni hikayenin kendi yönlerine ikna etmek ister.
O halde gerçekleri topla ve durumun daha kapsamlı bir resmini elde etmek için bunu doğrulayabilecek kişilerle konuş. Eğer bu senin için önemli değilse, ona kimin haklı kimin haksız olduğunu umursamadığını söyle. Daha sonra konuyu değiştirmesini iste. 4. Hançer saplaması. Narsist bu oyunu oynamaktan özellikle keyif alır. Oyun ruhunu ve egonu sonsuza dek yok etmekle ilgili. İnanç sistemine saldırır ve kafanı tamamen karıştırmaya çalışır. Başarısızlıkları ard arda yaşamanı ister ve seni manipüle edip aşağı çekmeye çalışır. Kendi suçluluğunu sana yüklemeyi başarırsa 2 kat puan alır. Bu durumda mutlaka kendi içine bakmalı ve kendinin kim olduğunu, değerlerinin ne olduğunu hatırlatmaya çalışmalısın. İyi arkadaşlar aynı zamanda kendini kaybetmemene de yardımcı olabilir. 5. Baskı oluşturmak. Eğer izin verirsen narsist seni çılgına çevirir. Artık dayanamayana ve duygusal bir patlama yaşayana kadar omuzlarına baskı yapmaya çalışır. Mantıklı kararlar vermekte zorlanırsın. Bu durumda narsist senin muhtemelen kabul edeceğini bildiği bir şey sorar. Bu nedenle birisinin seni sınırına kadar zorlamaya çalıştığını bilmek önemlidir. Sırf seni rahatlattığı için söylediği hiçbir şeye aldanma. Stresine ilk etapta onun neden olduğunu unutma. Niyeti hakkında konuşmaktan korkma ve ilk etapta neden sana baskı oluşturduğunu açıklamasını iste. Narsist bu tür konuşmalardan kaçınıyorsa güvenli bir mesafe bırakmaya çalış. 6. Mağdur rolü. Daha önce de belirttiğim gibi narsist, manipülasyon konusunda gerçekten dolandırıcıdır. Eğer işleri batırırsa seni masum olduğuna hızla ikna etmeye çalışır. Dışarıdan kusursuz görünebilir ama içi her zaman masum görünmenin başka yollarını düşünen kurnaz tilkidir. Ne zaman işleri berbat etse kendisini suçlu hissediyormuş gibi davranır. Ancak bunun aynı zamanda kendi hatası olmadığını da iddia eder. Şüphelerin varsa içgüdülerini daha fazla dinle ve narsistin ne yaptığını bilmesine izin vermeden gerçeği araştır. Hatalarını savunmak yerine ona göster. 7. Negatif enerji. Bazen narsist, yüksek sesle konuşmak veya kötü davranışlar sergilemek gibi kasıtlı olarak olumsuz davranışlar sergiler. Bu şekilde durumu kontrol ve diğer insanları manipüle edebilir. Korkunun insanları dinlemeye, geri çekilmeye ve onları kontrol etmeye yardımcı olan güçlü bir araç olduğunu bilir. Yani narsist kurbanlarının enerjisini düşürmek için bunu saldırganlık veya olumsuz imajlar şeklinde kullanır. Pozitif enerji kolaylıkla kontrol edilemediği için onu negatif enerjiye dönüştürmeye çalışır. Narsist aniden aşırı olumsuzlaşır veya saldırgan ve olumsuz bir ton kullanırsa bunu dikkate almalısın. Seni olumsuzlukla manipüle etmeye çalışıp çalışmadığını anlamak için pozitif kalmaya çalışmalı ve söyledikleri hakkında şaka yapmalısın.
Olumsuzluğu kahkahaya dönüştürmeye çalış. Ve 8. Hileci poker. Bu oyunu açıklamak oldukça kolay. Çünkü iş poker suratlı en iyi hileci olmaya gelince narsist listenin başında yer alıyor. Onun tüm kişiliği yalnızca yalana dayanır. Narsist olumlu yönlerini ifade ederken buna inanmaman ve güvenmemen önemlidir. Çünkü bunlar da basitçe uydurulmuştur. Seni kör etmesine izin verme. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.